DYO işçisi yalnız değildir. DYO işçisi yalnız değildir. DYO işçisi yalnız değildir. Kocaman alkışlıyoruz. Bir slogan atacağız. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazır mısınız? Hazır mısınız? Şimdi benim söylediğimi tekrarlıyoruz. Dondurma hakkımız engellenemez.
Dondurma hakkımız engellenemez. Dondurma hakkımız engellenemez.
Alkışlıyoruz çocuklar. Evet çocuklar, şimdi bir tane daha atıyoruz. Çikolata hakkımız söke söke alırız.
Çikolata hakkımız söke söke alırız. Çikolata hakkımız söke söke alırız.
Alkışlıyoruz çocuklar.
Söylemek istediğin bir şey var mı?
İşçiler kardeş!
Barış.
Arkadaşlar.